Bu hep bahsedilen işte harita değişikliği meselesi belki kısa vadede kendilerine hedeflediği bir şey değil ama günün birinde gerçekleştirilmesi hedefinin, isteğinin, niyetinin de var olduğunu biliyoruz. Yani o büyük haritalar biliyorsunuz. Yani İsrail Parlamentosu Knesset'in mevcut olarak
Ya bu bir dinsel fantezi gibi de algılanıyor ama bazı eylemleri İsrail'in ya gerçekten bunun için çalışıyorlar dedirtiyor. İkilemde bırakıyor açıkçası insanı.
Şimdi dinsel fantazi kısmı yani doğru ama şu andaki İsrail hükümetinin bileşenine ve hatta toplumun geçirdiği evrime de bakacak olursanız İsrail tarihinin de en sağcı, en dinci siyasi yapısı ortaya çıktı. Yani daha önceki ilk 30-40 yılı düşündüğümüz zaman daha farklı. Yani tabii ki Siyonizmin sınırları içerisinde olmakla birlikte daha işte sol diye adlandırılan, tırnak içinde işçi Siyonizmi diye adlandırılan bir çizgiyle başlamıştı. Yani bu tabii ki şey anlamında, aklama vesaire anlamında söylemiyorum. Tam tersine bütün bu 48'deki etnik temizlik ve sonrasında hep David Ben Gurion ve sonrasındaki onları izleyen çizgiler tarafından gerçekleşti ama 77'den sonra İsrail siyaseti daha fazla sağcılaşmaya başladı. Son yıllarda ise işte bu Itamar Ben-Gvir'ler, Bezalel Smotrich'ler gibi işte yerleşimci kökenli ve dinsel Siyonizm çizgisindeki kişiler doğrudan doğruya hükümetin içine girmeye ve hükümetler üzerinde de belirleyici ton vermeye başladı. Şimdi bunlarla birlikte düşündüğümüz zaman yani şu andaki İsrail'in tamamen kontrolü kaybetmiş bir şekilde önüne gelen herkesle savaşır hale gelmesi biraz bununla alakalı. Kendilerinin kendi ağızlarıyla kullandığı bir takım söylemlere de baktığımız zaman yani Lübnan'dan başlayarak sınırları büyütmekten açık açık bahsediyorlar zaten. Yani